Aha, bu tatil harikaydı.
Öf, televizyonda da aynı şey. Bıktım. Yatıyorum olmuyor, oturuyorum olmuyor. Yok, bu kutunun içine sıkıştım kaldım. Benim artık tatile gitmem gerek. Kızlar.
Efendim Ayşe.
Efendim.
Ne?
Ne?
Bir şey seslendin ya bana.
Sen bana seslendin ya.
Yok canım, sen bana seslendin.
Hayır canım, ben seslenmedim.
Gayipten seslenme mi duyuyoruz şimdi biz?
Allah. Kız dedin ya, seslendin ya bana.
Ben de sen seslendin sanıyorum.
Kızlar benim ben.
Ha?
Buraya bakın. Ben seslendim ben. Üromastiksiniz. Ses kutudan mı geliyor?
Gekkosu bizi mi çağırıyor?
Hadi benim için bavul hazırlayın kızlar. Tatile çıkıyorum.
Aa, Gekkosu sen konuşmayı mı çözdün kız?
Bir dakika bir dakika. Sen nasıl konuşuyorsun? Biz bunu nasıl duyuyoruz şu an? Bu nasıl oluyor? Zaten konuşabiliyordum. Hadi hadi ne duruyorsunuz? Valiz hazırlayın bana diyorum.
Tamam tamam Gekkosu, sen hiç merak etme. Senin için en güzel kıyafetleri seçeceğim. Ama nereye? Aman boş ver, sana her şey çok yakışır. Ben hemen bir bavul ve birkaç kıyafet alıp geliyorum.
Nasıl ya?
Gekkosu gel gel. Bak bir sürü kıyafetler buldum. Bunlar da bavulun. Şimdi nasıl bir tatil yapacağını bilemedim ama bu kabin boy valizinle uçağın içine kadar binebilirsin. Bunu da istediğin için istediğin gibi doldurabiliriz. Gel gel.
Ümit. Neden her şey normalmiş gibi davranıyorsun?
Niye normal değilmiş gibi sen algılıyorsun?
Aa, harika. Çıkarın şimdi beni buradan. Geliyorum.
Dur alayım seni şöyle. Sen kilo mu verdin biraz?
Evet canım biraz. Aa, harika. Benim için çok güzel kıyafetler seçmişsiniz. Aa, Ayşe'cim şuradakini deneyebilir miyim? Hangisini? Şu eteği ve şu büstiyeri çok merak ediyorum. Giydireyim o zaman. Aa, güzel oldu güzel. Ben beğendim.
Gekkosucuğum üstündekiler çok yakıştı ama bak ben senin için daha farklı bir şeyler düşündüm. Yaz tatili gibi bir şey dediğine göre şöyle istersen üzerine çok hoş şöyle ipleri olan bir şey. Gerçi senin için sıcaklık çok bir şey fark etmiyor.
Parayı.
45-50 derecede yaşayan <laughs> hayvan olduğun için hani gideceğin yerde akşamları işte 35-40 dereceye inerse hava üstüne bunu alırsın diye düşündüm. Bir de şöyle çok güzel bir etek var. Eminim bu sana çok yakışacak. Deneyelim mi?
Aa, evet bu yumuşacıkmış. Deneyelim deneyelim, çok merak ettim. Ay ben buna da bayıldım. Bu kürk çok havalı.
Beğendin değil mi?
Tabii ki.
Tamam o zaman bunları da beğendiysen bunları da koyuyorum bavuluna.
Şimdi hava sıcak, buna gerek yok. Bunlar senin üstünde kalabilir. Ben de hemen bavulumu doldurayım. Bu arada uçak gitmek üzere, geç kalma kız. Bir yetiş bir an önce.
Haklısın haklısın, ben geç kalmayayım. Geç kalma bari, evet. Ümit haklı. Madem gideceksin.
Bak şöyle bornozunu da koyuyorum. Kaybetmezsin, tamam mı?
Koy tabii onu da, evet evet. <laughs> O halde ben gidiyorum kızlar. Hoşçakalın. Ümit'ciğim sen bavullarımı getirir misin?
Tabii tabii.
Aa, gel gerçekten. Gel. Gidiyor. Ay, nasıl bir rüya gördüm ya ben öyle. Bir bakayım şuna. Gekosu burada mısın? Gekosu. Şşt. Konuşmuyorsun değil mi? He? Ay tamam. Konuşmuyor.